Ah Eyüp'cüğüm canım. Kusura bakma bu saatte seni rahatsız ediyorum ama bir dost sese nasıl ihtiyacım var bilemezsin canım. Sorma sorma başımıza neler geldi neler. Bu gece üvey yeğenim Ferhat'ı nikahladık. Gelin hanımın adı Aslı Çınar. <laughs> Tanırsın sen aslında. Yani bizim Namık'ın yardım ettiği bir hastane var ya. İşte orada görevli. Yok, yok hayatım, Eyüp'cüğüm yok. Ne tebriği? <laughs> Rezillik tüttü evimizde, rezillik. Ah rahmetli annem olsa kahrından ölürdü biliyor musun? Gelin hanımın abisi polisle, savcıyla bastı evimizi. Ya neymiş? <laughs> Kız kardeşini silah zoruyla evlendiriyormuşuz. <laughs> Hani olabilir mi böyle bir şey? Ha, sen buna inanır mısın Eyüp, söyle.
O kadar hazırlık yaptın. Bak işte pastan da geldi. Bir oğlunu ağlatırken öbürü güldürüyor. Keyfini çıkar bari.
Hülya, içecekler gelmemiş.
Vay be Ferhat abime bak be. Abim damat oluyor damat. <laughs>
Kızım, gelinliği olmayan gelin mi olurmuş? Kutlama yapıyoruz burada, koşuya mı gidiyoruz?
Yeter Hanım, siz farkında değilsiniz herhalde. Ben tehditle buradayım.
Bir lafı da böğrümde koyma kızım. Çok asisin. İşimiz var seninle. Daha pastaya bile dokunmadınız. Kendi ellerimle seçtim o pastayı ben. Oğlum, senin sevdiğinden, bademli.
Sen benim ne zaman tatlı yediğimi gördün?
Yavrum eskide kalmadı mı onlar?
Benim için hiçbir şey eskide kalmadı. Hiçbirini unutmadım ben.
Ferhat. Oğlum. Gelin kızım. Hadi bir fotoğraf çektirin bakayım. Anneniz çok heveslendi. Abidin. Gel bir fotoğraf çek bakayım.
Hemen dayı.
Siz biz siz kutlayın.
Aslı kızım.
Sana sesleniyor.
Efendim Namık Bey.
Kader senle beni etle tırnak gibi birbirimize bağladı. Ne yalan söyleyeyim, bir koparıp kurtulmak istedim. Lakin şimdi her şeyin bir sebebi vardır diyorum. Hükmetmesini bildiğimiz kadar teslim olmasını da biliriz evvelallah. Senden istenen de budur. Kaderine katlanmasını bil. İnançlı ol. Bizim ailemize gelinlikle giren kefenle çıkar kızım. Bunu sakın aklından çıkarma. Allah ömrünü uzun etsin. Evliliğiniz bir ömür boyu sürsün. Aramıza hoş geldin. Artık bizdensin.
Yularımı da taktınız. Sözleriniz pek bir ironikmiş Namık Bey. Sağ olun.
Korkunç bir geceydi. Umarım acısı çıkmaz. Namık, ben bu Yiğit'i sadece ailesini terk edip giden bir adam olarak biliyorum. Bu adamın savcı olduğunu bana neden söylemiyorsun? Bu adam başımıza iş açabilir. Bana neden anlatmıyorsun? Ben bütün konuştuklarınızı duydum. Bütün tartışmanızı duydum.
Demek ki izah etmek icap etmemiş.
Elbette bana her şeyi izah etmek zorunda değilsin Namık. Ama bu başkanlık seçimini etkileyecek bir detay. Eğer bu akşam yaşananlar duyulursa, bu evlilik, bu baskın duyulursa on adım geri gideriz seçimde. Rakiplerin de bize nal toplatır. Özellikle de Zafer, farkında mısın?
Namık iki ay kaldı seçime. Bir, iki, iki ay. Rica ediyorum. Bütün emekler boşa gidecek. Anlıyor musun?
Nereye götürüyorsun beni?
Gelince görürsün. Bilgisayardan haber var mı?
İşte söylediğin gibi İhsan'ın peşindeyiz abi. Metin'le buluşmasını bekliyoruz. <laughs> Ayıptır söylemesi, adamı bir kenefte görmüyoruz ha. <laughs> E iş yaptığı Metin'le de orada buluşacak değil ya, değil mi? <laughs>
Aferin lan Abidin. Sesin de güzelmiş ha. Darısı başına.
Amin teyzemin oğlu. Hadi yolunuz açık olsun. Yolunuz bahtınız açık olsun yengem. Vay be. Ya çok yakıştınız be. Tablo gibisiniz ha. <laughs> Allah nazarlardan saklasın, çirkin bahtı versin inşallah.
Şu hale bak. Ben senin istikbalin için yeterli dövüşeyim. Sen Ferhat'a yağ yak dur. Yanlış yoldasın evladım. Ferhat'ı övmeyeceksin. Altından koltuğu çekeceksin.
Ya anne. Ferhat benim kardeşim kardeşim. Düşerken sırtımı yasladığım hani. Ya lokmasını gözünü kırpmadan benimle paylaşan can yoldaşım ya. Sen benden böyle bir şey nasıl istiyorsun ya? Nasıl içine sindiriyorsun? Neyin hırsı bu ya? Anne, Ferhat'la arama girme. Beni de kendinle bir tutma. Rica ediyorum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.